Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam Karşıyaka'yla karşılaştınız. Kendi evinizde bir bir beraberlikle ayrıldığınız neler söylemek istersiniz?
Evet. Aynen. Vallahi çok iyi maç oldu. Yani Karşıyaka'da ben biliyorum zaten daha önceden de beri oynamıştık. Dirençli bir takım. Ee, iyi bir takım. Ee, iyi maç oldu dediğim gibi. Güzel maçlar oldu. Güzel, güzel pozisyonlar vardı. Yani gerçekten e, ilk yarı özellikle dört tane beş tane yüzde yüz pozisyon kaçtı yani. Karşı karşıya pozisyonlar, boş kaleye pozisyonlar. İkinci yarı yine toparladık. Oyun değişikliğiyle daha iyi oyna, daha, daha iyi olduk. Ya son saniyede yine karşı karşıya kaçınca e, üzülüyor insan. Bu kadar pozisyon bulup e, atamamak gerçekten çocuklar için de, kendileri için de, ya bizim için de üzücü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Sonuçta <laughs> bir puan bir puandır diyeceğiz. Önümüze bakacağız. E, ikinci yarıda yine mücadelelerinden çok memnunum gerçekten. E, üst seviyede oynadılar. E, tek eksik gol. E, bir onu bulamadılar. İnşallah bundan sonraki maçlara daha e, biraz daha futbol şansı yanımızda olur. Biraz daha becerikli olurlar. E, pozisyonları e, gole çevirirler. E, bundan sonra işte Altay'a gideceğiz. İnşallah oradan e, Altay'ı yenip e, bu berabere telafi etmiş oluruz.
Liderlik devam hocam. beş puan vardı zaten.
Aynen devam ediyor. Aynen devam ediyor. E, İnşallah da böyle devam eder.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.